Nihayet 4. sezonun finali yayınlandı ve koskoca bir sezonu daha geride bıraktık. Düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin çünkü ben de sizin gibi garip duygular içerisindeyim. Ben Mucize Karakedi. Bugün Strike Back bölümünü inceleyeceğim. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bölüm her şeyin kaldığı yerden devam etmesiyle başlıyor. Adrian tehlikenin farkına varıp dönüşüyor. Felix ise risk bölümünde çaldığı tavus kuşu mucizesini kullanmak istiyor. Fakat sahte olduğunu fark ediyor. Riskin etkisinde olan Paris halkının tehlikenin farkında olmadan hareket ediyor olmaları ve Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin birbirleriyle olan atışmaları bölüme gerilim katıyor. Uğur Böceği her zamanki gibi herkese mucizeleri dağıtıyor. Fakat Strike Back güçleri ve biliminden ötürü bu pek işe yaramıyor. Bu çılgın his canavarı Vesperia, Mor Kaplan, Polymos ve Kara Kedi'nin güçlerini emiyor. O sırada onları uzaktan kontrol eden Rene Furtive herkesin boynunda bir sembol olduğunu ve bu sembolün yanlarındaki küçük çocukta da olduğunu Uğur Böceği'ne söylüyor. Böylelikle onun akumatize olmuş bir kötü olduğunu anlıyorlar. Bu arada bunu söylemeden edemeyeceğim. Şu çocuk bile Kara Kedi duvara yapıştırdı ya. Bu sezon gerçekten rolünü çok düşürdüler. Dayak yemediği kişi kalmadı. Her neyse. Uğur Böceği çocuğun akumatize olduğunu anlayınca Akuma'yı serbest bırakmak için çocuğun eşyalarını parçalıyor. Fakat bir türlü akumalı nesneyi bulamıyor. Şanslı tılsımını kullanıyor ve sihirli nesne olarak hayvanat bahçesinin bileti çıkıyor. Bunun üzerinde biraz düşündükten sonra Adrian Paris'ten ayrıldığı için onun riskin etkisinde olmadığı aklına geliyor. O yüzden tavşan ve at mucizesini bir arada kullanarak bir portal açıyor ve Adrian sandığı Felix'in yanına gidiyor. Uğur Böceği Adrian için köpek mucizesini düşünüyor. Neden diye sorarsanız size kısaca köpek mucizesinin gücünden bahsedeyim. Bu mucizeyi kullanan kişi göğsünde bulunan topunun değdiği her şeyi yanına çağırma gücüne sahip. Tıpkı bir köpeğin attığınız çubuğu geri getirmesi gibi. Uğur Böceği tavşan mucizesini kullanarak Felix ile zamanla yolculuk yapıyor. Şanslı tılsımdan çıkan bilet üzerine hayvanat bahçesine, küçük çocuğun akumatize olduğu ana gidiyorlar. Bu sayede Akuma'nın oyuncakta olduğunu anlıyorlar ve Felix topunu ona fırlatarak değmesini sağlıyor. Uğur Böceği ve Felix şimdiki zamana geri döndüklerinde ise Paris'in oldukça kötü bir durumda olduğunu anlıyorlar. Neyse ki topu kullanarak oyuncağı geri getiriyorlar ve Akuma'yı serbest bırakıyorlar. Böylelikle herkes riskin etkisinden kurtuluyor. Fakat daha büyük bir sorunumuz var. Strike Back.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Kahramanlar tekrar dönüştükten sonra tekrar bir araya geliyorlar ve Uğur Böceği şanslı tılsımını kullanıyor. Bu sefer güneş gözlüğü çıkıyor. Uğur Böceği uzaya bir portal açarak çoklu bir şekilde Paris'i istila eden Strike Back'leri güneşe atmayı planlıyor. Güneş ışınları için Rooster Bolt'un özel gücünü kullanarak gözlükleri çoğaltıyorlar. Hazır olun. Şimdi ise dizinin kaderini değiştiren sahneye geliyoruz. Felix topunu kullanarak Uğur Böceği'nin yoyosuna dokunuyor ve bunu çaktırmadan yapıyor. Biliyorsunuz ki önceki videolarımda da bu olayı bir teori olarak paylaşmıştım ve doğru çıktı. Felix'in mucizelere erişim sağlayan yoyo'yu basit bir şekilde alması onun ne kadar zeki olduğunu bir kez daha gösteriyor. Uğur Böceği planında başarılı oluyor ve Shadow Moth bir kez daha yeniliyor. En azından şimdilik biz öyle sanıyoruz. Felix Gabriel'ın yanına gidiyor. Bu yüzden onu bulamayan Uğur Böceği de Adrian'ın evine gidiyor. Uğur Böceği mucizeyi Felix'e verdiğini anlıyor ama artık her şey için çok geç.
O sırada Felix yüzük karşılığında tavus kuşu mucizesini Gabriel'dan alıyor. Daha sonra topunu kullanarak Uğur Böceği'nin yoyosunu yanına getiriyor ve içindeki tüm mucizelerle birlikte Gabriel'a veriyor. Neden böyle bir şey yaptığını gerçekten anlamadım. Ama Felix zeki çocuk. Elbet bir nedeni vardır. Bunu ileride göreceğiz. Uğur Böceği geri dönüşerek yoyosunu geri alıyor. Fakat şoktan Gabriel tüm mucizeleri ele geçirdiği için pek bir işe yaramıyor. Ağlayarak Hawkmoth'un tüm mucizeleriyle Paris halkına yaptığı konuşmayı izlerken yanına Kara Kedi geliyor. Bu sahnede birçoğumuzun duygulandığına eminim. Ben de değişik duygular hissettim. Her şey en başına döndü. Sadece Uğur Böceği ve Kara Kedi. İkisi artık tek başına. Kara Kedi her zamanki gibi Uğur Böceği'ne destek oluyor ve tüm Paris halkının desteğini hissediyorlar. Bölüm oldukça duygusal bir şekilde burada sona eriyor. Evet arkadaşlar, şimdi biraz gerçeklerden bahsedelim. Şimdi şu sahneye bakın. Bu adama yazık değil mi? 4. sezonun ilk 3 bölümü her şeyi özetliyor bence. Marinette gerek yaşantısı gerek duyguları nedeniyle henüz gardiyan olmaya hazır değil. Hele ki Uğur Böceği olarak bence hiç değil. Bu sahnede Suhan için gerçekten üzüldüm. Durumlar gerçekten sıkıntılı bir hal aldı. Ama ben ona güveniyorum. Hawkmoth tüm mucizeleriyle artık çok daha güçlü ve tavus kuşu mucizesine sahip bir Felix var. Ayrıca tavus kuşu mucizesinin de yeni görünümü dikkatimi çekmedi değil. Felix'in neden özellikle bu mucizeyi istediğini anlam vermek için biraz kafa yoracağım. Çünkü mantıklı bir açıklaması illaki olmalı. Yine de her şey 5. sezon ile devam edecek. 2022'de başlaması öngörülen yeni sezon için ben de sizler gibi heyecanlıyım. Şimdi sıra sizde. Strike Back bölümü hakkındaki her türlü düşüncenizi yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Ayrıca daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.